<coughs> Evet sevgili ülküdaşlarım, Habererk okuyucuları. Bugün karşınızda kınadığım, tepki koyduğum bir husustan dolayı bulunmaktayım. Şimdi her kurumun, her kuruluşun, her teşkilatın, her toplulukların, hatta Afrika'da <clears throat> medeniyetten uzak kalmış kabilelerin bile töreleri, kanunları, örf ve adetleri vardır. Şimdi buradan nereye gelmek istiyorum? Hiç kuşkusuz ülkücü hareket, Kurt kanunu, Kurt töresi, Türk töresi diyerek <clears throat> çok ağır bedeller ödemiş, bugüne gelmiş bir hareket. Bugün bir şey öğrendim. Aslında sabrımı zorlayarak hoşgörüde bulunduğum, destek vermeye çalıştığım Ülkücü Belgesel filminin yapımcısı Arif İlke kardeşimin ve Bilal Kalyoncu kardeşimin Siyah Türk adına bir kahvaltı verdiğini duydum. Allah mübarek etsin. Beni davet etmediler. Ondan dolayı da asla kırgın değilim. Herkes herkesi davet etmek zorunda da değil. Böyle bir faaliyet yaptılar. Çok güzel. Hatta Ülkücü Belgesel'e hatırlarsanız ilk basın toplantılarına bu davetleri yaptıklarında kimse gitmezken ben gitmiştim. Hatta ilk televizyon programıma Bilal Kalyoncu'yu alarak programda bu Ülkücü Belgesel'in anlatımını yaptırmıştım. Hatta fragmanlarını birçok programımda seyrettirmiştim beni seyredenlere, programımı takip edenlere. Ve Habererk'le de sayısız haber yaparak elimizden gelen destekleri verdik. Sonra da Ümraniye'de, Ataşehir'de kampanyalar yaparak da gruplar halinde çoluk çocuk kardeşlerimize, ailelerimize bu belgeseli de seyrederek destek vermiştim. Ama gerek ülkücü belgeselin içeriği, gerek çekim yapılan insanlar, gerek ülkücü belgeselin teknik yönü vesaire, bunlara eleştiri yapanların da karşısına dikilmişti. Olsun, bir niyet, hayır, güzel, sonuç hayır olur inşallah. Kardeşlerimiz ilk defa böyle bir şey yapmışlar. Bunu desteklemek lazım. Bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmek lazım diyerek etrafımı da teskin etmeye çalışmıştım. Buraya kadar her şey güzel. Ama bugün Siyah Türk ya da işte Ülkücü Belgesel ya da Arif İlke Bilal Kalyoncu adına bir kahvaltı tertip ediliyor. Kahvaltıya birçok insan katılıyor.
Kahvaltıya katılan arkadaşları tabii ki kınamıyorum. Davete icabet sünnettir. Ancak Kurt töresi, Türk töresi, teşkilatçılık anlayışımıza bana göre ters düşen. Bakın altını çizerek söylüyorum. İnsanoğlu, ben de dahil hepimiz günahlar işlemişizdir, işleyebiliriz. Ama bildiğiniz gibi camiamızı töhmet altına bırakan bir porno kasetleriyle, kasetler serisiyle karşı karşıya kaldığımızda boynumuz bükük, mahcup olarak gezmiştik. Bizim boynumuzu bükenlerden, bana göre Bülent Didilmez'e vesaire onlar şey ama İhsan Barutcu daha önemli. Bu suçu yapmış olmasından dolayı ya da böyle bir duruma düşmesinden dolayı asla sevinmedim. Üzüldüm. İnsandır dedim, olabilir dedim. Ama bu kadar yüzsüzce, sanki hiçbir şey yapmamışçasına yine MHP üzerinde hesap kitap yapmasını, hadi o insandır, nefistir, vazgeçemiyor, bu işten geçiniyor. Yani <laughs> İhsan Barutçu'yu hepimiz biliriz nereden nereye geldi. MHP, onun için MHP vazgeçilmez bir şey. Çünkü hayatının her zerresinde, taşıdığı kilonun her gramında MHP'nin çok ciddi hakları olduğunu bilen bir insanım. Dolayısıyla o MHP'den vazgeçemeyebilir. Çünkü o MHP'yi kendine oyuncak etmişti. Bizi gibi ülkücüleri kandırıp kandırıp getirip toplayıp üstlerine basarak yok etmişti. Ben onun için ona hakkımı helal etmeyeceğim ama bu kadar ayıptan sonra her fırsatta birkaç kişiyi kullanarak Milliyetçi Hareket Partisi camiasının faaliyetlerine katılarak kendine meşruiyet aramasını kendisi açısından anlayabiliriz. Ama bu arkadaşımızın bu şekilde davetlere kahraman gibi davet edilip bu davette de cazibe merkezi haline getirilmesini kınıyorum. O kahvaltıda olan Yunus Meral'i kınıyorum. Yusuf Hoca'yı kınıyorum. Kardeşim töreyi öldürüyorsunuz. Yani tamam siz arkadaş olabilirsiniz. Gidin gece gündüz gezin beraber. Kol kola olun. Hem ahlaktan hem faziletten hem disiplinden hem teşkilatçılıktan bahsedeceksiniz. Hem de böyle keyfiyet, benim arkadaşım, benim hırsızım, benim ahlaksızım iyidir anlayışı yapacaksınız. Bunu külliyen reddediyorum. Oraya giden arkadaşlarımızın İhsan Barutçu'nun geleceğini bilmeyenlere sözüm yok. Ama İhsan Barutçu'ya meşruiyet vermek üzere tertip edilen bütün faaliyetleri kınıyorum. Yapanları da kınıyorum. Yapanları da ülkücü harekete şikayet ediyorum. Nerede kardeşim sizin kurt kanununuz, Türk kanununuz, töreniz? Allah rızası için. Diyeceksiniz ki şahsi bir kininden dolayı mı böyle yapıyorsun?
Ya benim şahsi bir kinim olabilir. Ama söylediklerim benim şahsi şeylerimle ilgiliyse ya şimdiden herkesten özür diliyorum. Ya arkadaş, her şeyin bedeli olması gerekmez mi? Arkadaş adam boynumuzu eğdi, istifa etmedi, gitti yüzsüzce milletvekili oldu. Oldu da ne oldu? 10 milyar para alacak. Zıkkımlansın, alsın. Ya ama bu şekilde dalga geçmek, bizim tepkilerimizi hiçe saymak, bize bu kadar saygısız olmak, bu kadar yüzsüz olmak yakışmıyor arkadaşlar. Hem İhsan Barutcu'ya yakışmıyor, hem bunu bir yerlere getirip ağırlayanlara yakışmıyor. Biliyorum, dostum bu yüzden hiç olmuyor. Bana kızıyorsunuz. Belki küfrediyorsunuz arkamdan. Allah ahirette onların hesabını hep birlikte göreceğiz. Ama lütfen düşünün. Söylediklerimde yanlış varsa buyurun, her türlü hesaba razıyım, hazırım. Ama arkadaşlar, hem siz ülküden, ülkücülükten, vefadan, efendime söyleyeyim bir takım şeylerden bahsedeceksiniz. Hem de çifte standartlı olacaksınız. Dediklerinizi yaşamayacaksınız. Olmaz arkadaş. Olmaz. Kim verdi size bu yetkiyi ya? Bu çiftlik sizin mi ya? Bazen bakıyorum. Sayın Bahçeli'ye bazen bazı tepkilerinden dolayı hak veriyorum. Ama sonra bakıyorum ki bu alanı bu hale hep birlikte getirmişiz. Şimdi bir daha söylüyorum. Lütfen arkadaşlar, gelecek kuşaklara örnek olacak hareketler içerisinde olalım. Günahlarımızı saklayalım. Arkadaşlarımızın günahlarını örtebiliyorsak örtebilelim. Ama bizim örtemediğimiz, dünyaya ifşa olmuş rezillikleri de savunmayalım. Bu ülküdaşı bir yere atalım demiyorum. Öldürelim demiyorum. Asalım demiyorum. Yahu arkadaşlar, zaten adam dünyasını ihya etmiş ülkücülükten. Efendim otoparklar, zenginlikler, özel şoförler, floryalar filan falan. Şimdi de 20 milyar yakın maaş alıyor, milletvekili olmuş. Yetmez mi? Düş yakamızdan İhsan Barutçu. Bu kadar yüzsüzlük olmaz. Silahlı çetelerle Fatih'te kurup benim iş yerimi bastıran İhsan Barutçu. Ama şurada işte Fatih çetesi denen içeride düşen ülkücüleri öldürttünüz orada Fatih Ocak bastırarak. Yalandan kolpacılık, kahramanlıklarla ülkücüleri kandırıyorsunuz hala. Beni konuşturmayın. Allah aşkına. Ben bu Siyah Türk'ün kahvaltısının bu yönünü eleştirmemdeki sebep bu iş yol oluyor. Bu yolun artık bitmesi ve sona ermesi içindir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.